Bakın Kur'an kafir olanları tanıtırken şöyle söylüyor. Yani Kur'an'dan söylüyorum. Bu kafirler nasıl insanlar ya Rabbi diye sorarsan al sana cevap. يَعْلَمُونَ زَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ dünya. Bak يَعْلَمُونَ Arapça. Alime ya'lemu, ya'lemûne. Kafirler biliyorlar. Zahiren, ne demek zahir siz söyleyin? Gözle görülen kısma ne derler? Zahir, zahir. Zavahir derler. Dış görünüş. Dış görünüş. Zahiren minel hayati dünya. Kafirler sadece dünya hayatının dış yüzünü, zahirini, zavahirini biliyorlar. Ve hum anil ahireti hum gafilun. Ve hum o kafirler anil ahireti hum gafilun. Ahiretin olacağından ve geleceğinden gafil oğlu gafildirler. Gördün mü? Bugün alemi İslam böyle değil mi? Düşünün yani günde 5 defa seccadesini serip Kabe'ye doğru kıblesini ayarlayıp namaz kılanların nispeti oranı toplumda ne kadar? Görüyorsunuz. Sabah namazına camilere gelenlerin sayısını, adedini, sınırını görmüyor musunuz? Hani es-salatu hayrun minen nevmdi? Alem-i İslam yatıyor. Alem-i İslam Kur'an'la çatışıyor. Alem-i İslam Hazreti Muhammed'le barışık halde değil. Ona benzemiyor. Evvela kendi kendimizi Kur'an'a göre eleştirmeliyiz. Kendi kendimizi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme göre eleştirmeliyiz. Mümkün değil. Evvela biz Kur'an'la çatışır haldeyiz. Kur'an'ın değerlerine, Kur'an'ın getirdiği ölçülere, ayarlara aykırı bir hayat yaşıyoruz. Onun için sıkıntı çok büyüktür. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Gününüzün ya düşünün Allah aşkına günde 40 rekat namaz kılıyoruz. 40 rekattır. Sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı ve bir de vitir namazı. Toplayın, hepiniz mutlaka saymışsınızdır 40 rekat. 40 rekat. Bir rekat namaz, hepimiz tecrübe etmişiz, tadili erkan da dahil olmak üzere, bir rekat namaz 1,5 dakikada kılınıyor. Öyle mi değil mi? 1,5 dakikada bir rekat namaz kılınırsa 40 rekat kaç dakikada kılınır siz söyleyin. 60 dakika eder. Bir saat. Bir saat. Bir günde siz söyleyin kaç saat vermiş Cenab-ı Hak bize? Bir günde kaç saat var? 24 saat var. 24 saatin bir saatini Cenab-ı Hak benim huzurumda geçirin diyor. Ben sizi çok seviyorum diyor. Allah müminleri sevmese huzuruna çağırır mı? Sen sevmediğin adamı evine davet eder misin? Vallahi Allah ümmeti Muhammed'i seviyor. Sevdiği için günde 5 defa camiye çağırıyor. Ama kim anlatırsınız? 24 saatin bir saatini bile Allah'a vermeyen adam adam mıdır? Müslümanlık iddiası nerede kaldı? 24 saatin o saati sana veren Allah, sıhhati veren Allah, nefes almayı veren Allah, aldığın nefesi kullanmayı sana veren, akciğerini ana rahminde takan Allah, doğar doğmaz oksijeni sana veren Allah. Sen mi koydun oksijeni tabiata? Sen mi koydun H2O, iki hidrojen bir oksijene, sen mi yaptın suyu?
Bütün bunları sana veren Cenab-ı Hakk'a 24 saat vermiş eline emrine, kullan şu 24 saati ama bir saatini bana ver demiş olduğu halde ekimus salate. Şu namazı felege vermeyin, ihmal etmeyin, terk etmeyin dediği halde Müslüman milletler namazı terk etmiş mi, etmemiş mi? Vallahi etmiş. Biz Kur'an'la çatışıyoruz. Bırak rejimi, bizim rejimle hiçbir işimiz yok. Kur'an'la çatışıyoruz. Günde 5 defa huzura gelmeyen adam, ya 24 saatin bir saatini sen yaratıcıya, sana bu hayatı, haysiyeti, şahsiyeti, bu nimetleri veren Allah yolunda bir saatini harcayamadıktan sonra senin Müslümanlığının ne anlamı var? Ne mana vereceksiniz kardeşim? İşte regaib, yani rağbet etmemiz gereken şeyleri terk etmişiz. Rağbet ediyoruz. Rağbet ettiğimiz şeyler hepsi geçici, gündelik şeyler. Peşinden koştuğumuz şey bizim değil. Vallahi bizim değil. Peşinden koştuğun apartman senin mi? Öldüğün zaman seni apartmanda bir gece bile misafir etmiyorlar. Doğru tabuta. Hani senindi? Ne ahmak insanlar olduk ya. Kusura bakmayın vallahi. Çok üzülüyorum. Vallahi uykularımız kaçıyor. Ben geceleri 4-5 kere sıçrayıp kalkıyorum. Uykum kalmadı. Huzursuzluk çöktü. Hazımsızlık çöktü. Günahlar arş-ı alaya dayandı. Televizyon kanallarındaki cinayetler seyredilmez hale geldi. Kaçakçılar, bıçakçılar, tinerciler, eroinciler, kavgacılar, felaketler aldı başını gidiyor. Niçin yaşıyorsunuz? Bir cennet hesabınız yoksa, cehennemden korunmak hesabınız yoksa, Allah korkusuyla yaşamıyorsanız niçin yaşıyorsunuz? Hz. Muhammedül Emin'in yanında yer almak hesabınız yoksa kimin yanında yer alıyorsunuz? Ne olacak Müslümanların hali? Regaib kandili geldi geçti. Hani hayatımızdaki farklılık? Ne farkı var öbür aydaki halimizle Recep ayındaki halimiz arasında bir fark yoksa? Tevbe etmemişsen, içkiyi bırakma gayreti göstermemişsen, sigarayı bırakma gayreti göstermemişsen, senin için regaib olsa ne olur olmasa ne olur? Neye rağbet ettiğin hesabını yaptın mı? Neye rağbet ediyorsun? Hayatında tercih ettiğin şeyler ne? Acıktığın zaman yemeğe, sıkıştığın zaman tuvalete gidiyorsan, af buyurun, acıktığı zaman otlağa, susadığı zaman suya giden hayvandan farklı bir sergilediğiniz ne var dünyada? Bana eser gösterin, bana tesir gösterin, bana insani değerleri gösterin. Neyin peşindeyiz? Niçin Müslümanız? Niçin Allah yolundayız? Niçin insan olmuşuz? Niçin gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız var? Niçin hayattayız? Bu mezara gömdüğümüz adamlar niçin gömüldü? Bir manası yok mu? Ahiret yok mu? Dirilmek yok mu? Hesap yok mu? Mahşer yok mu? Mizan yok mu? Bir mana vermiyor musunuz? Neyle meşgulsünüz? Niye uykularınız kaçmıyor? Niye huzurunuz, hani şu memleketin hali, içinde bulunduğumuz durum, tutum, tartışmalar, boğuşmalar, kapışmalar sizin iştahınızı kesmiyor mu? Korkunç. Adalet Bakanlığı'nın ifadesine göre şu anda Türkiye'deki mahkemelerde 33 milyon dosya var. Vallahi kaynaktan aldım bu kelimeyi. 33 milyon dosya, dava dosyası.
Mahkemelere gidin, kıyametler kopuyor. Dün Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne ben de gittim. Koridordan içeriye girmeniz mümkün değil. O kadar davalı, davacı, kavgalar, çatışmalar, eroin içenler, eroin satanlar, eroin taşıyan kuryeler, çıplak karılardan içeriye girmek mümkün değil. Sizin haberiniz yok. Memleket gidiyor. Dinden uzaklaştıkça, dini değerlerden uzaklaştıkça, ilahi ahlaktan, İslami terbiyeden uzaklaştıkça yerini eroin alıyor, şebeke alıyor, efendim eşkıya alıyor, mafya alıyor, belalar harita gibi Türkiye'yi kaplıyor. Neyle önleyeceksiniz?